Herkese merhaba işçi abilerim, işçi dostlarım, işçi ablalarım, işçi kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda sık sık tediye, ikramiye ve maaş ödemeleriyle ilgili videolar yapıyorum. Şimdi de resmi gazeteye göre Mayıs ayında alacağımız tediyeden bahsettim. Hep beraber izleyelim. Ayrıca videoya geçmeden önce abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, biz her ne kadar bilsek de ilave tediyenin Mayıs ayında olduğunu, önemli olan bizim için resmi genelgeydi. Resmi gazetede yayınlanan genelge Cumhurbaşkanımızın kararıyla beraber o da yayınlanmıştı zaten. Bunu biz sizler için okumak istedim. Bir Birinci madde dört yedi bin dokuz yüz elli altı tarihli ve altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun kapsamına giren kurumlarda çalışan işçilere iki bin yirmi bir yılında mezkur kanunun birinci maddesine göre yapılacak ilave tediyenin birinci yarısının yirmi dokuz bir iki bin yirmi bir, diğer yarısının da on bir beş iki bin yirmi bir tarihinde ödenmesine, on bir Mayıs yani. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir konu var. Ben bunu sizler için dile getirmek istedim. Birçok sendika bu ilave tediyeleri, elli iki günlük tediyeleri sanki toplu iş sözleşmeleri yaparak kendileri almış gibi davranıyor. Bunu işçilerin önüne sürüyor. Arkadaşlar bizim bu elli iki günlük tediye işçi olduğumuz için devletten aldığımız bir haktır. Bunu herhangi bir sendika, kuruluş, vakıf, topluluk hiç kimse vermez. Bu direkt toplu iş sözleşmesi olsun olmasın, herhangi bir sendikaya üye olun veya olmayın. Bütün kamu personelinin, kamu işçisinin, üniversite olsun, diğer kurumlar olsun, hepsinin alacağı ilave tediyedir. Bunun herhangi bir toplu iş sözleşmesiyle veya herhangi bir sendikayla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Söz konusu işçilerden maden işletmelerinin münhasıran yeraltı işlerinde çalışanlarına iki bin yirmi bir yılında aynı kanunun ikinci maddesine göre ayrıca yapılacak ilave tediyenin tamamının yirmi dört on iki iki bin yirmi bir tarihinde ödenmesine altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanunun dördüncü maddesi gereğince karar verilmiştir. otuz Aralık iki bin yirmide bu yayınlanmış arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, hiçbir sendikanın bu elli iki günlük T D'yi önünüze sürmesine müsaade etmeyin. Toplu iş sözleşmelerinde yüz on iki gün ikramiye aldık diyorlar. Bu kesinlikle yalandır. Çünkü elli iki günü zaten bizlere işçi olduğumuz için verilen haktır. Bunu herkes alacaktır. Bize sendikalar ne yapıyor? Gidiyorlar otuz otuz altmış gün ikramiye alıyorlar. Bu onların toplu iş sözleşmesiyle aldığı ikramiyedir. He, şimdi baktığımız zaman bunu da sendika vermiyor. Sendika işçiye para vermez arkadaşlar. Bunu öncelikle söylemek istiyorum.
Bu devletin verdiği olaydır. Sendika sadece bunun pazarlık yapmasında bizlere yardımcı olur. Bizlerin hakkını savunma konusunda bizlere yardımcı olur. Onun haricinde sendikadan işçiye bir kuruş para gelmez. Hepsi devletin verdiği paralardır. Sendikalar sadece bunun pazarlık noktasında vardır. He, sendikalı olmak iyi bir şey. İyi ki de sendikalar var. Tabi sendika başkanlarında gerçekten işçi için çalışması, kendi cebinden çok işçinin cebini düşünmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda hemfikiriz. Bu videoyu kısa bir bilgilendirme videosu olarak yaptım. Bana verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Bundan sonra da destek vermeye devam ederseniz sevinirim. Sayenizde kanalımız büyüyor. Bu kanalda bilgilendirmeler olsun, haberler olsun, mağduriyetler olsun hepsini dile getiriyorum. Getirmeye de devam edeceğim. Sizlerin desteğiyle YouTube'un ana sayfasına düşmeye başladık. Abone sayımız ve izlenme sayımız ne kadar çok artarsa ana sayfaya düşme sayımız da o kadar çok artar. Bu yüzden kanala abone olmayı ve bildirim zilleri açmayı unutmayın diyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.